Uzman müzikolog Ersin Antep'le birlikteyiz. Çanakkale Uluslararası Koro Festivali'ndeyiz. Festivalimiz bugün sona erdi. Siz de değerlendirme kurulu üyesi olarak festival hakkında ve koromuz hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz hocam?
İskenderun Heripus Korosu'nun her festivale aslında getirdiği renk bir başka oldu ama bunların hepsi İskenderun'a has renkler. Zira daha önceki festivallerde geliştirilen bir sloganda hepimiz Heripus dedirtti bize. Bu kez daha başka bir yönüyle yaklaştık. Nitekim Çanakkale Peynir Helvası en tatlı korist ödülünü de İskenderun Heripus Korosu'nun en minik üyesine değerlendirme kurulu özel bir statüde verdi. Ama onun dışında zaten hak ettiği, tam olarak hak ettiği ve altının çizilmesi gereken hususlara dair bir değerlendirmeyle karşılaştı. Bu aslında lütfen bu işi devam ettirin ve aranıza yeni katılacaklar aslında büyük bir ses evreninin içerisinde, binbir rengin içerisinde kendi renklerini ortaya koymak için burada olmalarının da bir tür dışa vurumu diyebiliriz. Şöyle söyleyeyim, iyi ki koro müziği var, iyi ki İskenderun'da Heripus var. İyi ki İskenderun'a siz her gün güneş doğar gibi koro müziğinin müziğiyle bir samimiyeti armağan ediyorsunuz. Bu sesin daha da artması hem İskenderun'a hem de Türkiye, hatta uluslararası anlamda daha da iyi gelmesi galiba bizim de ihtiyacımız. Teşekkür ederim. Emeklerinizden dolayı kutlarım.